Kayseri'de bir yatırım yapılsa hangi alanda yapılmasını isterdiniz?
Me- yatırım mı?
Ne yatırımı yapacaksınız?
Okul yatırımı, her şey olur. Hastane hangisi olsun isterdiniz?
Hastane isterik. Ama hastaneye böyle gidip de dağın başına bin beş yüz yataklı hastane yapmayı istemem. Şu o hastaneye beşer yüz yataklı, merkeze beş yüz yatak, İldem'e beş yüz yatak, Belsin'e beş yüz yataklı hastane yap. Yap, bu vatandaş geçsin orada, gitmesin yani. Oraya araba bulamıyor, bir şey gidecek vesiyat bulamıyor, bir belediye bakmıyor. Bu vatandaş rezil oluyor ya yollarda. E gidiyor geliyor ama o git oraya bir, ben şehir hastanesi yapıyorum. Şehir, şehir hastanesi üç bin yataklı hastane yapıyorum. Dağın başına yapıyorum. Ne öğrenecek orada?
Ya peki o zaman Kılıçdaroğlu diyordu, siz burayı niye yapıyorsunuz diyordu.
Ya abi ne?
Şey, yok bak, bak beni dinle abi, gerçeğini konuşalım.
Seni dinliyorum. Evet.
Sen şehir hastanesini yaptın, bunlara yatırım yaptın, boşu boşuna yaptım, şu yolları yaptım, boşu boşuna yaptım, şunu yaptım, boşu boşuna yaptım.
Evet.
İtiraz ediyorlardı bu şu hastalık çıkınca kim baktı o hastanelere? Kim gitti o hastanelere?
O doktorları kim kovdu Türkiye'den?
Ha yapılsın bir dakika, yapılsın. Ya, yapılsın. Tayyip mi kovdu?
Evet.
Ya bırak işi.
Giderlerse giderler dedi.
Ya bırak şimdi sen de ya.
Yok. Şöyle dedi bak.
Yok sen bunda, sen bunda yanlışsın kardeşim.
Giderlerse gitsinler dedi. Hayır yanlış değil.
Bir gerçeğini konuşalım.
Ben bunu doğru söylüyorum hacı git.
Hayır. Tayyip gibi lider de yoktur Türkiye'de.
Varsa tamam sen.
Vallahi yok, billahi yok, tillahi yok.
Evet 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 doğru.
Ben eski Cumhuriyet Halk Partisi'yim, ben hep Tayyip'e de oy verdim.
Sen, sen geç onu.
Yine de vereceğim, yine de vereceğim.
Ya vereceğim tabii canım, sana verdiğine itiraz eden mi var?
Yine de vereceğim. Çünkü vatana, millete, çalışana Allah işini rast getirsin.
He, doğru vatanı.
Babam da olursa yanlışsa Allah belasını versin.
Tabii.
Vallahi bilmiyorum, ben yurt dışından geldim. Ne eksik ne fazla bildiğim yok yani.
Abi iş konusu olur mesela. Okul konusu olur mesela. Eğitim kötü, ben tek onu isterim abi mesela, çocukların okuması falan. İkinci istek de şu olsa mesela yatırım olarak.
Abi bu konuda e, eğitim çok pahalandığı için ondan sonra okuyamayız hale geliyoruz. Yani bu ekonomi boktan olduğu için yani okulu okuyamıyoruz yani. Bu kadar derecede yani. Bak ben şu an liseye gidiyorum abi ama okuyamıyorum. O kadar yani berbat.
Okul alanından mı yatırım yapılmasını istersin?
Aynen abim, yapılmasını isterim.
Tamam, teşekkür ederim.
Bizde yok abi, beklenecek bir şey yok.
Senden eklenecek bir şey var mı?
Suriyeliler ülkeden göndersinler abi.
Bence de
Amaç o mu diyorsun? Onlar gidince hallolur mu?
Hallolur abi. Onlar yüzünden bir iş olmuyor abi.
hallolur abi. Neydi abi bak e, neydi abi bir şey demek istiyorum.
İşçiler işsiz kalıyor. Bütün Suriyeliler işe alıyorlar. Bizim ülkemizdeki insanlar işsiz kalıyor abi.
Şimdi abi. Abi şimdi Suriyelileri buraya getirdiler. Neydi artık ekmekleri onlar beleşe kapıyor. Biz burada parayla yapıyoruz yani. Yani bu Suriyeliler ülkeden gönderilmesi lazım abi.
Kayseri'de yatırım yapılmasını istediğin bir noktası var mı?
Kayseri'de yatırım yapılmasını istediğim bir nokta hızlı tren. Neden gelmedi? on yıldır. Verdi, söz verdiler bütün e, vekiller. Hiçbirisi sözünü tutmadı. Onun gelmesini istiyoruz yani ben.
Ben anlamam ki kardeşim ya.
E, okul mu olsun, e, hastane mi? Ne eksik Kayseri'nin?
Ben
Senin eksiğin ne? Kayseri'de bir eksiğin var mı? Şu an yatırım yapılsın. Ya illaki bir eksiğin vardır. Yat- yatırım yapılsın dediğin var mı?
Yok. Eksiği mi? Eksiği bir tek mezarı var bunun. Mezarı kazanırsa yeter.
Kayseri'de mi? Kayseri'de ben eksiklik şöyle görüyorum. Esnafları biraz düzgün değil. Ben misafir olduğum için söylüyorum. Biraz esnafları düzgün, yabancıya karşı iyi davranırsa o yani.
Ne eksiği var? Eksik.
Ya hastane olur, eğitim olur. Hangi alanda yatırım yapılsın istersin?
Hürriyet Yeniköy'e bir tane e, pazar yeri istiyor.
Pazar yeri.
Pazar yeri. Pazar yeri yok. Yeniköy'de. Başka ne istiyor? Ne istiyor? Ne bileyim ben ne istiyor? Bak geziyor, dolaşıyor. İstediğimiz ne istesek ya. Allah'tan sağlık sıhhat isteyek. Bol bol emeklilerin maaşı düzenli olsun isteyek. Başka da isteğimiz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Aa, dur, daha dur. Oğlan var överecek. Överemiyor. Bunlara yardımcı olsunlar. Kim yardımcı olacaksa. otuz sekiz yaşında bir emekli överemiyor. Asgari ücretten çalışan ne olacak överecek? Bunlara yardım istiyor.
Yorum yapmayayım.
Şu anda bizim ihtiyacımız olan şey hastane, e, hapishane, adliye sarayı değil. Bizim neye ihtiyacımız var? Üretim istihdamına ihtiyacımız var. Üretim istihdamını nasıl yaparız? Bunu yöneten yapmaz. Yönetenin asli görevi ne? Tayyip Bey'in, e, Reis-i Cumhur'un asli görevi ne? Devletin taşınmasını yaptırır. Yol, köprü, işte e, ithalat, ihracat dengesini kurar. Efendime söyleyeyim, devletler arası stratejik dengeyi kurar. Yönetenin görevi bu. Çarşı pazarda vatandaşın ihtiyacı neyse onu bulundurur. Bunların hepsini Tayyip Bey yapmış mı? Yapmış. Peki il mülkü amirlerinin ve kurumların görevi ne? Burada kurumlardan sosyal yardım alan kaç kişi var? Atıyorum beş bin kişi var. Bu beş bin kişinin içerisinde kaç kişi çalışacak konumda? üç bin kişi. Bu üç bin kişiye ne yapılması lazım? Yapılması gereken şey proje geliştirilip sivil toplum örgütüne yer gösterilip denmesi lazım ki siz üç bin kişiyi istihdam edeceğiniz yer belirledik. Proje şu, maliyet şu, bütün detayları şu. Sosyal yardımı ne yaparsınız siz? Sıfıra indirirsiniz, minimuma indirirsiniz. Alın teriyle çalışmayı teşvik edersiniz. Bakın sağlık e, kurumlarına personel alınması, belediyelere personel alınması, temizlik şirketlerine, temizlik parklar, bahçelere e, personel alınması, bunlar hep tüketim istihdamıdır. Bizim acilen neye ihtiyacımız var? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin genelinde üretim istihdamına. Bugün bizim neye ihtiyacımız var? yüz ekmeğe ihtiyacımız var. yetmiş beş ekmek üretiyoruz. Talep Arz talebin altında kalıyor. Bu da neyi getiriyor? Faiz zamı getiriyor.